Survivor'da önceki akşam Nisa Bölükbaşı, Ogeday Girişken ile Mert Öcal arasında yaşanan kavganın odağında Sude Burcu vardı. Ancak gelin görün ki kimse neler olup bittiğini anlamadı. Anlaşılan tek şey Mert ile Sude arasında, Survivor dışında bir yakınlaşma olduğuydu. Bu kavga sonrasında Sude Burcu ile Mert Öcal'ın tatil fotoğrafları ifşa olurken, krizin nedeninin Nisa Bölükbaşı'nın, Mert Öcal'ın bir başka Survivor yarışmacısıyla aşk yaşadığını ifşalaması olduğu ortaya çıktı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Konseyde açıklama yapan Sude, aslında çok özel bir konu. Çok detaya girmek istemiyorum. Üzgünüm, kırgınım. Bir an önce konu kapansın istiyorum. Bu sürecin içerisinde öğrenebileceğim konu değil. Kimsenin zarar görmesini istemiyorum. Kendisiyle de hiç konuşamadım. Ogeday ile Nisa'nın söylediği şeyler var. Planlı herhangi bir şey olmadı. Konu konuyu açtı ortaya çıktı. Biz konuşurken Ogeday Mert ile ilgili fikrini söyledi. Üzerine bildiğin bir şey mi var dedim dedi. Sude'yi zor durumda bırakmamak için yarışmayı bırakabileceğini ifade eden Mert, bunun örneklerini gördüm. Sude benim için çok değerli açıklamasında bulundu. Tüm bunlar yaşanırken Mert ve Sude'nin tatil fotoğrafları ortaya çıktı. Çeşme'de plaj fotoğrafları ortaya çıkan Sude ve Mert'in sevgili oldukları iddia edildi. Asıl bomba ise buradan sonra patlıyor. Çünkü daha önce Evrim Keklik ve İlayda Şeker'le flört ettiği iddia edilen Mert Öcal'ın, Survivor iki bin yirmi yarışmacılarından Makbule Şakalakoğlu'yla aşk yaşadığı iddia ediliyor. Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken'in, yarışmaya katıldığı dönem evli olan ancak daha sonra boşanan Makbule Şakalakoğlu'nun, Mert Öcal'la olan ilişkisini, Sude Burcu'ya söyledikleri iddia edildi. Söylentilere göre Nisa Bölükbaşı'nın Mert Öcal'ı uyarmasındaki amaç, yakın arkadaşı Makbule Şakalakoğlu'nu korumaktı. Geçtiğimiz günlerde de Nisa Bölükbaşı'nın, Makbule Şakalakoğlu ve Mert Öcal'ın ilişkisini, sosyal medyadaki ses odalarında anlattığını iddia eden bu tweet kısa sürede olay yarattı. Makbule Şakalakoğlu adlı eski yarışmacının Nisa Bölükbaşı ile yakın arkadaş olduğu, hatta bu sezon için havalimanında uğurlamaya kadar gittiği de biliniyor.